Vay canına, ne kadar eğlenceli. Bende 3 tane ballı jöle var. Sanırım bununla başlayacağım. Çok iştah açıcı görünüyor. Vay canına, bu çikolatalı toplar. Ham ham ham. Ama şimdi ellerim yapış yapış bal içinde ama lezzetliydi. Sıradaki bu limonlu ballı jöle olacak. Sıkıyoruz. Ay, ne kadar ekşi. Ay, üzüm, bu dayanılmaz bir şey. Pekala. Sonunda sonuncu jöleyi deneyeceğim. İçinde jelibonlu ayıcıklar var. Ne kadar havalı. Böyle kocaman. Hoşuma gitti. Havalı. %100 bu kazanıyor şef.
Tabii ki zafer benim. Hiç şüphem yoktu.